ABCD dikdörtgeni BD köşegeni boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyor. Ardından AB ve DC üst üste gelecek biçimde iki üçgen birleştiriliyor. AB 40, AD 30, BD 50 cm olduğuna göre son durumda oluşan paralel kenar yüksekliklerinden kısa olanın uzunluğu kaç santimetredir? İsimlendirecek olursak A, B, C, D diyerekten AC, BD uzunluğumuz 50 ise AC de 50'dir. Şurası 30 olarak verilmiş, burası 40 olarak verilmiş. Şurası zaten yükseklik. Alan iki türlü hesaplanır. 30 çarpı 40 veya bizden istenilen kısa yükseklik dediğimiz yükseklik şurası 50 çarpı H. Evet, burası da 50'den yüksekliği hesaplayacak olursak H'ımız 24 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir binanın dikdörtgen biçimindeki bahçesine aşağıdaki gibi otopark oluşturularak park alanları sırasıyla A1'den A4'e, B1'den B4'e kadar numaralandırılmış 8 bölge vardır. Bu otopark araçların park etmesi için sınırları gösterilen eş uzunlukta paralel çizgiler çizilmiştir. Paralel çizgilerde sınırlanan tüm park alanları eşittir. Bu otoparkta A2 numaralı park alanında çizgilere paralel olacak şekilde park edilen aracın genişliği 1.7 metredir. Ayrıca araç park edildikten sonra aracın sağında ve solunda çizgilere kadar 30'ar santimetre mesafe bırakılmıştır. Şuralarda. Buna göre bu otoparkta araçların park etmesi için ayrılan park alanları toplamı kaç santimetre karedir? 30 santimetre 0.3 metre, 0.3 metre diyecek olursak 1.7 0.6 topladığımız zaman 2.3 metredir. Bu aynı zamanda şurayı bir paralel kenar olarak düşünecek olursak şuraya ait olan yükseklik demektir. Tabanımız ise 5 metre olarak verilmiş. 5 çarpı 2.3. Bundan kaç tane var? 8 bölgeye ayrıldığını söylemiştik. Buradan 40 çarpı 2.3, 4 çarpı 23'ten 92 metre karedir. Doğru cevap C seçeneği.